Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Mersin'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda gayrimenkul sektöründe faaliyetlerini gösteren Fatih Bey var ama nasıl bir gayrimenkul sektörü şimdi hep birlikte detaylı bilgilerini alacağız. Fatih Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim. Siz de iyisiniz umarım.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Fatih Bey kimdir?
Ben Mersin'de 15 senedir gayrimenkul sektöründe hizmet veriyorum. Son 8 aydır da TİGADA AŞ'yi Mersinlilerle buluşturmanın kıvancını yaşıyorum.
Peki TİGADA nedir? Siz burada ne tür işlemlerde bulunuyorsunuz? Faaliyetlerimiz nelerdir?
TİGADA ticari gayrimenkul konusunda uzmanlaşmış personellerle yatırımcılara ve kurumsal firmalara hizmet veren bir şirket. Dünyada gayrimenkul sektöründe alışılagelmiş, arzdan talebe giden çalışma sisteminin dışında 20 banka, 300'e yakın kurumsal firmaya şube yeri ve lokasyon belirleme hizmeti veriyoruz. Anlaşmalı olduğumuz bankaların ve kurumsal firmaların şube açmak istedikleri lokasyonlar konusunda taleplerini alıyoruz ve bu talep doğrultusunda sahada çalışıyoruz.
Aslında arzdan talebe giden yola talepten arza olaraktan çevrilmiş bir halini görüyoruz burada.
Aynen öyle, evet.
Peki bu şubeleri, bu kurumsal firmaların şubeleri neye göre seçiyoruz? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Bankaların ve kurumsal firmaların kendi özellerinde bir kriterleri oluyor zaten. Bizim de genel merkezimizde sadece bu konuyla ilgilenen personellerimiz var. Firmaların ve bankaların istedikleri bölgelerde kriterlerine uygun olan taşınmazları bulup kendilerine sunuyoruz.
Gerçekten alışılagelmişin dışında olan bir firma aslında. Bu yapıyı oturtturmak da çok zor, tanıtmak da bir o kadar zor ama gerçekten gayet güzel bir yolda ilerlediğinizi görüyoruz. Peki bu şubelerin seçimini yaptıktan sonra sizler burası uygun dedikten sonra kurumsal firmalarla nasıl bir anlaşma ilerletiyorsunuz?
Biz sahada çalışma yaparken bu tespit ettiğimiz mülkün yakın çevresinde 1500 metrekarelik bir çapında lokasyon analiz raporu hazırlıyoruz. Bölgenin demografik yapısını ve sosyoekonomik statüsünü belirleyen bir çalışma bu. Ve tüm sektörlere hitap eden bir çalışma. Taşınmazın fiziki bilgileriyle beraber bu raporu firmalara sunuyoruz. Firmalar da oturdukları yerden ciro hesabı yapıp, karlılık hesapları yapıp Bu bölgede şube açıp açmak isteyip istemedikleri kararını veriyorlar.
Aslında bir sunum hazırlanıyor bunun için.
Aynen öyle. Çok daha hızlı bir süreç gerçekleşiyor. Normalde hani bir firmanın yetkilisi gelecek, bölgede analiz yapacak, çalışma yapacak ve bu uzunca süren bir çalışma yapacak. Fakat biz bu çalışmaları yapıp kendilerine sunuyoruz ve daha hızlı bir sonuç alıyoruz.
Zamandan tasarruf ediyoruz aslında çok hızlı bir şekilde. Peki sizler bu kurumsal firmalarla çalışırken evet bunların isteklerini biliyorsunuz zaten ama herhangi bir farklı bir markayla da çalışma imkanımız var mıdır?
Elbette, yani biz şimdi arka odada bu çalışmaları yaparken bir ön tarafta da yine normal bir emlak ofisi gibi afiş çalışması yapıyoruz. İnternette sunum yapıyoruz ve bizim hitap ettiğimiz banka ve kurumsal firmalar haricinde bizim karşılaşmamış da olabiliriz çünkü bilmediğimiz bir firmanın da talebine cevap verebiliyoruz.
Sizler Mersin bölgesi temsilcisisiniz.
Türkiye genelinde 6 bölge müdürlüğümüz var. İstanbul merkezli olmak üzere. Ben de Mersin ilinin temsilcisi olarak çalışıyorum.
Peki Fatih Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Biz diğer firmalardan farklı olarak bankalar ve kurumsal firmaların talepleri doğrultusunda sahada çalışma yapıyoruz. Bununla birlikte sosyal medyada Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirler. Ayrıca tigada.com diye internet adresimizden de bize ulaşabilirler.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.